Fransa'da şampiyonluk kutlamalarında sokaklar karıştı. Avrupa şampiyonu olan Paris Saint-Germain takımının taraftarı ile polis karşı karşıya geldi. Çıkan olaylarda seksen kişi gözaltına alındı.
Bir yanda şampiyonluk coşkusu vardı, diğer yanda taraftarla polis karşı karşıya geldi. Şampiyonluk kutlamalarında Fransa sokakları karıştı. İki kişi yaşamını yitirdi, iki yüzden fazla yaralı var. Çıkan olaylarda onlarca kişi de gözaltına alındı. iki bin yirmi beşte Avrupa'nın en büyüğü Fransa temsilcisi Paris Saint-Germain oldu. Almanya'nın Münih kentindeki Şampiyonlar Ligi finalinin ardından Paris sokaklarında kutlamalar yapıldı. Şanzelize Caddesi'nde bir grup taraftar polisle karşı karşıya geldi. Fransız polisi kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı gaz kullandı. Stadın etrafında barikatlar ve araçlar ateşe verildi. Polisten kaçmak için güvenlik şeridini aşarak yola atlayan taraftarlar oldu. Olaylarda en az seksen kişi gözaltına alındı. Grenoble bölgesinde ise lüks bir araç kalabalığın arasına daldı. Biri on yedi yaşında, aynı aileden dört kişi yaralandı. Öte yandan Paris sokaklarında kutlama coşkusu da yaşandı. Binlerce taraftarın katıldığı kutlamalarda sokaklar meşale ve havai fişeklerle aydınlandı. Şehrin simge yapısı Eyfel Kulesi Futbol Kulübü'nün renkleriyle aydınlatıldı.